Arkadaşlar ligi bildiğiniz gibi aynı puanla bitirdik. Ee, iki, ikinci olduk şeyle, iki, ikili averajla. Ve oynadığımız ligde bizi bir sürü kişi sattı. Yani bizim takımı çok kişi sattı ve bu satanların hepsi iyi adamdı. En iyi adamlarımızı kaybettik. Onun yerine transfer yaptık gidenlerin yerine. Mesela dedik enimiz yok, Serhat'ı alalım bilmem ne alalım. Onlar da sattı gitti. Yani biz bu bunlar bizi satmasına rağmen, bu kadar olumsuzluğa rağmen buraya kadar taşıdık. Bu ligin en iyi kadrosu kimde? En iyi kadrosu O T K'da. Neden? Çünkü Batuhan bütün oyuncuları atladığı için. En iyi oyuncuları ben alayım peşinde olduğu için ve hepsinin aklını karıştırdığı için. Peki en iyi oyuncular ondayken biz onlara on bir puan fark koyduk. on bir puan fark koyduk. Bak ne diyorum, ligin en iyi oyuncularını aldılar ama biz on bir puan fark koyduk. Biz hiçbir takımdan bu ülke daha kötü takım değiliz. Hiçbirinden. Hatta çoğundan daha iyiyiz. Çıkalım, oynayalım ama nasıl oynayalım? Biz gibi oynayalım. Biz gibi oynamak ne demek? Karakterli oyun. Karakterli oyun ne demek? Bir oyunun, bir takımın bir oyun anlayışı vardır. Orta kafa gol bir anlayıştır. Uzaktan şut bir anlayıştır. Bizim anlayışımız nedir? Hepimiz biliyoruz zaten nasıl oynadığımızı. Tek yapmamız gereken, birbirimize asla olumsuz konuşmayacağız. Asla ve asla. Ne olursa olsun maçta kalacak. Tek istediğim konuşarak oynayabilmek. Başka da hiçbir şey istemiyorum. <clears throat> Herkese başarılar. <clears throat> Kimse heyecan yapmasın. Tamam mı? Ege e, istiyorsan e, şey team maç yaz istiyorsan başlayalım abi de.
Tamam.
Kimse heyecan yapmıyor arkadaşlar. Ben size yine bak yine söylüyorum. Yine söylüyorum. İnanmasam bak gerçekten inanmasam beni biliyorsunuz. Bazen derim ya ulan sanki bugün kötü bir his var. Ben en az dört puan alacağımızı Team Power'dan biliyorum. Bak en az dört puan alacağımızı biliyorum. Çıkacağız, alacağız. Onlar bizim asla iyi takım değil. Biz çok daha iyi takımız. Çok daha iyi takımız. Çıkalım, oynayalım, kazanalım. Geri mi düştük? O T K maçında geri düştük mü bir sıfır? Ne yaptık? bir bir. iki bir geri düşmedik mi arkadaşlar? Ne yaptık? iki iki. üç iki olmadı mı maç? Nasıl bitti? üç üç. Geri düştük mü? Düşeriz, önemli değil. Ama bırakmayız, yine yakalarız. Asla ve asla gol yersek bir şey olursa moral düşmesin. Asla kimse de stres olmasın. Top benden çıksın diye oynamasın. Herkes kendine güvendiği gibi oynasın. Kendinize nasıl güveniyorsunuz öyle oynayın. Koşmayın, yani çok koşmayın, gücünüzü bitirmeyin. Dakika altmış yetmişten sonra sizin enerjiniz, ilerideki adamların enerjisi bizim için çok lazım. En önemli şeylerden bir tanesi. <clears throat> <clears throat> Ne oldu, var mı cevap? Dilmo.
Yok. Görmedi abi. Ersin abi sen kilonu istersen seksen bir yap.
Ama fark etmiyor yetmiş sekiz seksen.
Yani
Tamam, benim kilom iyi böyle.
Ersin.
iyi tamam.
E, Ersin. E, geçen antrenmanlara dikkat ettim. Sol, sol taraftan ceza sahasının içine çok güzel girişlerim var. Çok güzel hareketlerle. Onları senden bak sakın bana at gibi anlama. Onları senden istiyorum çünkü orada penaltı yaptırabilirsin. Her şeyi yaptırabilirsin. Onları senden istiyorum. Tek istemediğim zorlama. Hani bir yaptın, iki yaptın, karşındaki adam bir anda üç oldu. Üç kişi basıyor, hala devam ettirme. Ön liberolar. Ön liberolar. Korner kullandık. Bir şey oldu değil mi? Top önünüze düştü. Asla topun taca da gideceğini bilseniz topa vuruyorsunuz. Şut çekiyorsunuz. Çünkü orada kaptırdığınız bir top üç tane defansı karşı karşıya bıraktırır. Kesinlikle önünüze düştüğü anda vuruyorsunuz kornerlerde. Kornerlerde arkadaşlar sakın kimse şöyle bir şey yapmasın. Bana at, bana, dışarıdayım, içerideyim, önde. Hayır. Korneri kim atıyorsa o ne istiyorsa onu yapın. Sadece o konuşsun. Korneri atan kişi. Frikik Yasin, <clears throat> dediğimi unutma. Kalecileri yok. Bara kime gelirse gelsin, sana mı geldi, bana mı geldi, hangimize gelirse gelsin bekletmeden direkt, direkt vuracaksın. İnanıyorum arkadaşlar, ikide iki yapacağız. ikide iki yapacağız, inanıyorum. Bakın arkadaşlar şunu...
İki maç mı oynayacağız şimdi bunlarla?
Hayır, bugün şimdi bir maç yapacağız. Ondan sonra Invisible, sonra O T K mıydı? Öyle galiba. Şimdi arkadaşlar yine söylüyorum. Bu bir oyun. Şu an ben de sizin kadar stres oluyorum, heyecanlı oluyorum ama şunu unutmayalım. Düşünün. En kötü ne olabilir? Bir, bir takım ne yapar? En kötü altta sıfır. Değil mi? Mesela atıyorum. Diyelim ki altta sıfır yaptık. Mesela ne olacak? Annemiz babamız mı kaybolacak? Hayır. Okula mı gidemeyeceğiz? Hayır. Yine çıkacağız. Sabahleyin ne haber diyeceğiz? Buraya yapalım mı diyeceğiz. Hayat yine devam edecek. Ya bu bir oyun. En fazla tebrik edeceğiz. O kadar üzüleceğiz. Seneye kazanacağız diyeceğiz. Ben böyle düşünmeye çalışıyorum stresimi azaltmak için. Siz de böyle düşünmeye çalışın. Çıkacağız, oynayacağız. Olacaksa olacak, olmayacaksa olmayacak. Ama olacak. Ama olacak, göreceksiniz olacak.
Beyler stres olmayın çünkü <clears throat> siz en çok şampiyon olan takımdasınız şu an. Yani ne olursa olsun yine yine de biz yine de biz bu grubun şampiyonuyuz.
Aynen, aynen öyle. Aynen öyle. Aynen öyle. E, yıldızı olan tek takımız arkadaşlar biz bu grupta.
Ne olursa olsun.
Kimse stres yapmasın. Bizim karşımıza çıkacak takım stres yapsın, biz değil.